Evet, herkese merhabalar. Bendeniz Mehmet Hilmi Eren, Ev Okulu Derneği Başkanı, aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı Beşiktaş Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü. Bugün buruk bir şekilde, kelimenin tam anlamıyla buruk bir şekilde bir zirve açılışındayız. Ee, en başında e, rahmetli merhum Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu hocamızın da içinde yer aldığı Zirve Psikoloji'de e, bugün onunla beraber olamıyoruz. E, hepimizin gönlünde yer etmiş, e, çok numune bir şahsiyetti. Hepimizin örnek aldığı, kendisinden ilham aldığı bir büyüğümüzdü. Ve e, bugün de tabii e, ilk açılışta böyle şöyle zirve yaptık, böyle zirve yaptıkla değil, aslında biraz ilk onunla başlamak istiyoruz. Şu anda da e, konuğumuz sizlerin de karşınızda, e, bizi de kırmadı, kabul etti. E, eşi Yıldız Hanım bizlerle. Yıldız Hanım, çok teşekkür ederiz. Yani e, yakın bir zamanda e, böyle bir tabloyla karşılaştık ama size tabii daha önceden Doğan Hoca ile beraber e, isminiz vardı. Kırmak istemediniz beni, bizi. E, bunun için çok çok teşekkür ederiz. E, şu an nasılsınız? Önce tabii bu sorulmaz ama e, e, sizi tabii çok arayan, soran, gelen, giden oluyor. Biraz da işin açıkçası e, gelen, giden ve e, konuşanın olması da biraz da insana iyi geliyor herhalde ve e, biz de bu etkinliği duyurduğumuzda da birçok insan bu güzel duygularını bize aktardılar. E, şu anda da zannediyorum Doğan hocamızın ofisinden yayın yapıyorsunuz. Evet.
Aynen.
E, buyurun, e, ilk birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle de anlatmak isterseniz ne söylemek istersiniz?
Yani şu an onun odasındayım. Karşımda resimleri var. Ee, yani desteğini hissetmek istedim.
Ya.
Ee, öncelikle herkese çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çünkü e, sarıp sarmalandık, yani öyle hissettik. Herkesin sevgisini hissettik. Hem de çok büyük bir sevgi hissettik. Ee, tabii gönlümüz yani burada anmak yerine birlikte olmak isterdi.
Doğru.
Ama bir bakıma birlikteyiz yani.
Evet, evet, kesinlikle. Ee, ben de kendisini tanıdığım ve bildiğim kadarıyla e, Doğan Hoca son ana kadar, son dakikaya kadar e, çalışma, öğrenme e, ve gayret etmeyi hep tembihledi. Aslında bu zirvede de biz biraz daha bildiklerimizi tazeleyeceğiz, yeni bilgiler edineceğiz. E, bu anlamda tabii Yıldız Hanım'la e, biz eğitim anlamında da zaman zaman istişare ediyoruz, görüşüyoruz. E, kendisi e, özellikle İnsan İnsana e, ofisinde de e, hem yine bu eğitim faaliyetlerini devam ettiriyor. E, ve çok değerli yayınları var. Bunları da paylaşacağız sizlerle. E, Şöyle bir hafızamızdan da geçirmek için ben e, müsaadeniz olursa ilk tanışmayı kendi açımdan e, size hatırlatmak isterim. E, ben Deniz e, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yaparken e, okullarda baba seminerleri veriyordum ve bu baba seminerlerini, e, anne baba eğitimi seminerleri veriyordum okullara gidip. Fakat hep anneler katılıyordu, babalar da gelmiyordu. Ben de babalara ulaşmak için e, müftülüğe gittim ve Müftü Bey'e anlattım durumu. Dedim ki e, okullara gelmiyorlar ama cuma günü cuma namazına geliyorlar bu babalar. Ben de baba semineri verebilir miyim burada dediğimde e, yok dedi, olmaz. E, ilahiyat mezunu olmanız gerekiyor. Ben de o sene ilahiyata kaydoldum. iki bin on iki bin on üç, daha sonra iki bin on dokuzdan bugüne kadar korona pandemi sürecinde de devam ettim. Camilerde her cuma takım elbisemi giyip, kravatımı takıp, projeksiyonu kurup aziz cemaat diye başlayarak babalara e, yıllarca cuma eğitimlerinde, cuma günlerinde babalık semineri verdim. Yaklaşık beş yüz elli bin, yarım milyonu aşkın babaya ulaşmıştım. Bu da kanallarda haber oldu, medyada yer oldu. Şu anda görüyorsunuz Yıldız Hanım da orada. Doğan Hoca ile bir kahvaltıda buluşmuştuk beraber ailecekte. Ee, bir gün Instagram'da bir mesaj, spam'a düşmüş ama mesaj. Ee, Doğan Cüceloğlu hesabından ben Doğan Cüceloğlu sizinle tanışmak istiyorum diye. Acaba gerçek mi dedim, yani Doğan Hoca e, bir mesaj atmış. Numarasını da yazmış. Aradım. Hakikaten Doğan Hoca. Dedi senin haberini duydum. Çok memnun oldum, etkilendim. Ee, sizinle tanışmak istiyoruz. Eşim Yıldız'la da e, bir yemekte buluşalım, sohbet edelim. Seni bir dinlemek istiyorum dedi. O gün kahvaltıda buluştuk. Ee, siz de oradaydınız Yıldız Hanım. Ve e, kendisi şunu dedi. E, ben bunu özellikle çok önemsiyorum. E, babalara ulaşmak, özellikle babalık eğitimi ve bu camilerde e, cuma günleri babalar geliyorlar gidiyorlar ama bir şeyler öğrenmesi gerçekten çok önemli. Buna e, yatırım yapılması gerektiğini hep söylüyordum. Siz de bunu harekete geçirmişsiniz. Bir de üniversiteli gençlerin çocuklarla buluşması, işte ev mentörlüğü, ev rehberliği, bunu da hayata geçirmişsiniz. Bunun için e, memnuniyetini ifade etti ve ara ara da görüştük. İşte bir yine cuma günü öncesi bazen de kritik yaptık. İşte şunu söylesen mi, bunu söylemesen mi, şuna değinsen mi, şu konulara değiniyor musun gibi e, kritik yaptığımız buluşmalar da olmuştu. E, böyle e, siz de hatırlıyorsunuz Yıldız Hanım o gün herhalde.
Hatırlıyorum.
Evet.
Ee, sizi desteklemesine de hiç şaşırmıyorum. Çünkü e, ilahiyat mezunu olmadan e, bu işi yapamazsın dendiğinde hemen ilahiyata kaydolmanız, onun deyişiyle tam bir savaşçı tutumu.
Evet.
O da e, savaşçı tutumunda olan birini görünce mutlaka destek, yani kaçırmazdı.
Evet.
O yüzden o size ulaşmış e, ve tanışmak istemiş.
Evet.
E, yani biraz ondan bahsetmek isterim. E, onun insanlara yaklaşımından bahsetmek isterim.
Lütfen buyurun.
Buyurun.
Ee, çünkü bence bu insanlara yaklaşım tarzı onu farklı ve özel kılan yanlarından biriydi. Ee, herkesle insan insana iletişim kurardı. Ee, bu ne anlama geliyor ve neden böyle yapardı e, diye düşündüğümde e, en temel sebep bence niyetinin çok saflaşmış olmasıydı. Yani ben hayatımda onun kadar e, niyeti saf başka bir, yani ona yaklaşan bile başka bir insan görmedim. E, niyetinin saflığı her iletişiminde ve kimle göz göze bakarsa baksın ortama damga gibi böyle vurulurdu. Ama o niyetin saflığının damgası sert bir şekilde hissedilmezdi. Sizi böyle yumuşacık bir hava gibi sarardı onun konuşma tarzıyla. Ee, düşünüyorum peki yani hani nasıl açıklayabilirim? Çünkü soyut bir kavram. Hani niyetinin saflığı e, ve insan insana iletişim kurmak. Üç temel boyut aklıma geliyor e, bunu somutlaştırmak için. Bir kere bir insanla göz göze geldiğinde onun sosyal kimliği yerine özüne odaklanırdı. E, bu ne demek? Yani karşıdaki kişi profesör olabilir, öğrenci olabilir veya hiç eğitimsiz bir insan olabilir. Karşıdaki kişi bir hiyerarşide en üst makamda olabilir veya o hiyerarşinin en alt makamında olabilir. Kadın olabilir, erkek olabilir, çocuk olabilir, ergen olabilir, yetişkin olabilir, yaşlı olabilir. Onun için hiç fark etmezdi ama hiç fark etmezdi. Gözüne baktığı bütün insanlara aynı saygıyla yaklaşırdı. Ve şöyle bir şeyi vardı arka planda. Ee, bunu, bunu zaten hani var mısın da belirtmiş kendisi olarak değil ama yani çıkarım kadar e, değer veririm yerine bir insanla karşı karşıya kaldığında sana nasıl yardımcı olabilirim derdi. E, nitekim sizle buluşmasında da, size ulaşmasında da onu görüyoruz. E, zaten şeydi yani, hani bana soruyorlar, eskiden sorarlardı, şimdi tabii sormuyorlar e, henüz. E, bir yerde seminere beraber gittiğimizde böyle kenarda yakalamaya çalışırlardı. Doğan Hoca böyle göründüğü gibi mi, evde de öyle mi falan. Derdim göründüğünden çok daha tatlı. Yani evde sizin bildiğinizden çok daha. Çünkü ne kadar dışarıda o şaka, yani esasında şakacılığını sizler de görüyordunuz ama çok neşeli, çok eğlenceli bir insandı.
Evet. Evet.
Ee, bu hani niyetin saflığına geri dönecek olursak insan insana iletişime, ikinci boyut olarak aklıma gel- gelen Herkese saygıyla yaklaştığı için hiç kimseye nasihat vermezdi. Çünkü şey diye inanırdı. Bir insan zaten bir arayış içindeyse onun ihtiyacı olan şey kendi özüne ulaşması. Siz ona nasihat verdiğiniz zaman o insan kendi özüne ulaşacağı yerde tam tersi kendi özünden iyice kopacak ve uzaklaşacak. Dolayısıyla o nasihat yerine sohbet ederek kişinin kendini keşfetmesine yardımcı olmaya çalışırdı ve senden ne öğrenebilirim diye dinlerdi. Son olarak da dinleyişiyle, tanıklığıyla sizi beslerdi. Varsın, doğalsın, sevilmeye layıksın, değerlisin, yapabilirsin mesajlarını verirdi. Size verdiği gibi. Aynı ekipteyiz ve bu ekipte sorumluluklarımız var derdi size söylediği gibi. Sen kazanınca ben, ben kazanınca sen kazanırsın diye düşünürdü. Ee, evimizde bunu bize yansıtmasıyla ilgili iki tane örnek paylaşmak istiyorum. Ee, yani havasını a, hissettirmek için.
Evet.
Ee, düşünün, biz e, yani yıllar içinde Umay ve benle birlikte Doğan'la yüzlerce kahvaltı yaptık. Her kahvaltımızda biz mutfakta Doğan'la beraber otururken Umay mutfağa girdiğinde her defasında ama her defasında şöyle derdi. Yıldız bak, kim geldi? Odaya ışıklar doldu, odaya güneşler doldu, gözüm kamaştı. Şimdi böyle büyüyen bir çocuk tabii ki herkes bana Umay'la karşılaşınca diyor ki kızımızın çok farklı bir enerjisi var. E, olmaz mı? Yani tabii ki böyle büyüyen birisinin farklı bir enerjisi olur. Ben e, başlarda işten geldiğim zamanlarda, sonra okuldan geldiğim zamanlarda elli yaşından sonra tekrar okula başladığım için eve geleceğim saati bilirdi. Kapıyı çalardım e, ve beklerdim. Yani anahtar elimde ama kapıyı çalıp beklerdim çünkü ne yapacağını biliyordum. Şöyle karşılardı. Umay bak, anne geldi, anne geldi, anne geldi. E, kapının arkasından öyle sesini duyardım. Sonra kapıyı açardı. Anne geldi, anne geldi. Şimdi, ve bana derdi ki e, gözlerinin ışıltısını hiç kaybetme. E, yani eşi tarafından böyle karşılanan bir insanın gözlerinin ışıldamaması e, mümkün mü? E, ve vaktimiz varsa son bir örnek, yani bu sadece bize değil herkese, e, seminerlere gider gelirdi ve çok yorgun olurdu seminer sonrasında. O kadar insan iletişimi, kaç saat ayakta durmuş, e, yorulmuş.
Taksiyle eve geliyor. Ee, kapı çalır, seminerden geliyor, bekliyorum ben de onu. Ee, hemen koşarım, daha doğrusu kapıyı çalmazdı. Orada aramızda başka bir şey vardı, o bize kalsın. Ee, ben koşar kapıyı açarım. Hemen kapıyı açar açmaz şey derdi, eğer o takside aynen bu üç boyutu yaşatmış ve taksiciyle sohbet etmiştir ve öğrenmiştir ki çocukları var. Ee, Yıldız derdi, biliyordum zaten. Üç çocuğu varmış taksi şoförünün. Bir geliştiren anne baba kitabı getirir misin? Hemen koşardım buradan arkadan. Bir geliştiren anne baba kitabı alırdım. Onu kapının girişinde imzalar. Taksi şoförünü yukarı çağırmazdı bakın. O kadar ince ruhlu bir insandı. Kendisi imzalar, taksi şoförünü aşağı, kitabı kendisi indirirdi. Ve okuma sözü aldığı taksi şoförlerine ve okuyacağını düşündüklerine bunu yapardı. E, çünkü işte onların özünü besle. Yani karşılaştığı her insana her dakika sana nasıl yardımcı olabilirim? Senden ne öğrenebilirim? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sen kazanınca ben, ben kazanınca sen kazanacak derdi. Yani keşke bütün insanlar buna hepimiz yaklaşabilsek. Ee, ve tabii bu tanıklıktan mahrum olmak, şimdi bunu yaşayamamak çok üzücü. Ama mutlu olduğum bir şey, ben biliyordum yani Doğan'ın e, anlaşıldığını, ne kadar kıymetli olacağının daha da anlaşılacağını biliyordum. E, vefatından sonra anladım ki sezgim doğruymuş. Bence daha da anlaşılacak, daha da anlaşılacak. E, verdiği emekler boşa gitmediği için çok çok mutluyum. E, katılamam demiştim. E, siz bir katılın dediniz, iyi ki dediniz.
Evet.
E, paylaşmak iyi geldi.
Evet.
Karşıdan şimdi bana gülümseyerek bakıyor. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz. Ee, bu arada tabii Doğan hocamızın son kitabı e, Var Mısın kitabı ve e, ben e, Yıldız Hanım'ın e, yanına e, taziye için gittiğimde de e, belli bir adette kitap e, imzası rica etmiştik kendini. Bizim akran mentörleri, ev rehberleri için isme özel imzalanmıştı. E, Yıldız Hanım dedi ki ya sizin dedi kitaplar da imzalanamadı, e, onlar da kaldı dedi. Ben de geçtim masaya bir baktım. Yıldız Hanım dedim imzalamış. Tabii orada da Yıldız Hanım'ın gözleri doldu. Ya hiçbir şey eksik bırakmamış, her şeyi tamamlamış diye. Hakikaten e, imzalamış. Bunlar hep isme özel imzalı. E, bilmiyorum, bugün de tartışacağız. Bugün de aklıma geldi Yıldız